Arkadaşlar ben yine terası birbirine kattım arkadaşlar. Fayans boyanır mı arkadaşlar? Fayansı boyamaya başladım. Bayramda ecik kovada boyam kaldıydı arkadaşlar. Bayram geldi çattı dedik. Bayramdan sonra alabela olan yerleri dedik boyarız dedik. Kaldı eli. Geçenlerde baktım biraz gurur gibi olmuş boyam. Bugün el işi yapıyordum arkadaşlar. Aklıma düştü, çıkarttım. Koridorda biraz boyanacak yerler kalmış. Alttan krem renkleri görüküyor. Ben de orayı boyadım. Şu fayans çok çirkin görüküyor arkadaşlar. Müteahhit bu evi yaparken gördüğünüz gibi bütün işleri bu balkonda yapmış. Burası büyük diye. Harç, kum çıkartamıyoruz arkadaşlar. Rengi değişik. Ben de şimdi onu arkadaşlar şurayı boyayayım diye. Şurayı bu sene camı önünü açık koydum arkadaşlar buraların. Şuradan çıkış var. Şöyle bahçeye otururken izleyelim diye koltukları beri çektim arkadaşlar. Burada fayans gözüme çok çirkin görüküyordu. Sen getir boyayı boya arkadaşlar. Güzel olmuş mu olmamış mı bilmiyorum. Kocam nedir ne demez. İyi olmuş eline sağlık mıdır? Yoksa evi heşledin midir? Terası birbirine kattım arkadaşlar. Vallahi şöyle baktın mıydı güzel. Ama mop atınca mop atarken soyulur mu onu bilmiyorum arkadaşlar. Sonuçta duvar boyası. Boyam da az bir şey arkadaşlar. Ha içeride boyam var benim. Hiç su vurmadığımız boyamız var arkadaşlar. Ha şuralar şöyle baksana çirkin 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 görükmesin dedim arkadaşlar. Şu boru da bahçeye gidiyor arkadaşlar. İçeriden su çıkarttık. Bahçeyi suluyoruz. Onların arkası ne böyle çirkin görüntüleri var. Onları yapayım dedim. Yaparken de böyle boyadım arkadaşlar. Bilmiyorum. Komple mi boyayacağım yoksa boyam bitene kadar boya var dedim ya. Belki de güzel olmuş derlerse Şu tarafları da koltukları yerine alırız. Halıları kaldırırız. Belki tümcene boyayabiliriz arkadaşlar, değil mi? Ya arkadaşlar. İşim gücüm terasına uğraşıyorum arkadaşlar. Şuna hele tek başımayım. Şimdi bu koltuklar geri arkaya çekilecek. Düzlenecek. Vay benim halime. Bacılarım, kardeşlerim, buraları kimler yapacak? Gel de omuzlar sakat olmasın. Sabaha kadar ingil ingil, sabahleyin kalk ortalığı karıştır. <laughs> Vallahi çektim ama nasıl geri yerine koyacağım bilmiyorum arkadaşlar. Bir deneyim şansımı bakalım. Boya çizilecek diye korkuyorum arkadaşlar. İyi kolay çektim bacılarım. Şu saksıyı uzun süredir arıyordum. Karanlıkta mı kaldınız? Şu saksıyı uzun süredir arıyordum. Kedim şeyin koltukların altına götürmüş arkadaşlar. Şimdi şu yastıkları geri şeyin altına koyacağım arkadaşlar. Vallahi bayağı da güzel oldu arkadaşlar. Biraz boya çıkartayım. Hepsini yapayım mı ki acaba? Görüyor musunuz beni arkadaşlar? Arkadaşlar benim çok hoşuma gitti. Burayı hep çekeceğim. Hepsini boyayacağım. Tek sıkıntı var, şu koltukları nasıl çekebilirim?
Bunlar niye bu kadar büyük yaparlar ki arkadaşlar ya? Vallahi billahi. Şu halıyı nasıl kurtarabilirim? Kurtardım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu halının üstü halım pek iyi değil. Laylon bir halı. Üstüne düşen tozu, kılı vermiyor. Onun için ben de halı örtüsü seriyorum. Bir de kedimiz var, ne varsa getiriyor içeriye. Evet bacılarım, önce bir süpüreyim de. Süpürüyorum. Paspas atıyorum, sonra boyuyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Orayı boşalttım. Koltukları çektim beriye. Şimdi orayı da boyayayım. Boya getirdim. <coughs> Bu kez fırçaya da attım arkadaşlar. Güzel oluyor arkadaşlar. Vallahi güzel oluyor. Size yakından göstereyim mi arkadaşlar? Yakından göstereyim, dur. Böyle boyuyorum arkadaşlar. Çıkmazsa iyi arkadaşlar.
Siz benim yaptığımı yapmayın arkadaşlar. Burası benim teras olduğu için yapıyorum. Belki eşim kızar, bilmiyorum. Sizi şöyle yukarı alayım. Arkadaşlar oluyor mu arkadaşlar? Bence güzel oldu gibi. Arkadaşlarım. Fırçamın ucu tuhaf oldu arkadaşlar. Büyük lulam boyanın içinde donmuş. O olsaydı ondan daha tez yapardım arkadaşlar. Dedim ya bayramdan sonra yaparız diye koyduk. Kurumuş arkadaşlar. Canlarım. Terin suyun içinde kaldım arkadaşlar. Yarın kesin hasta olurum. Ben canımın kıymetini hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Canlarım. Şu kapıyı ben bir örteyim. Şu halime bak arkadaşlar. Karanlıkta da görükmüyor anam. Arkadaşlar Abdullah Bey geldi, kızmadı bana. Gördüğümüz gibi o da başladı. Güzel olmuş dedi. Doğru mu Abdullah Bey?
Çok güzel olmuş. İyi olmuş. Yapılıyor canım, oluyor yani.
Bir de soyulmazsa arkadaşlar.
Soyulursa yağlı boyarım bunu.
Bak ne diyor arkadaşlar. Soyulursa yağlı boyayla yaparız diyor. Varmış aslında arkadaşlar da. Kızım internetten sordu fayans boyası diye. Şu anda alacak durumda olmadığım için. Gördünüz arkadaşlar, fayansı gördünüz, boyalanıcı gördünüz. Kömür olmuş mu kömür? Olmuş mu annem? Kömür bunlar ne yapıyor diyor arkadaşlar. Hayır, patilerin boy olur kömür. Şşt, şşt, şşt. Aha boy oldu vallahi. Bak bak bak. Silkeliyor bir de. Kız. Dedim ki siz de bana bakıp da boyamayın dedim. Bizimki teras olduğu için boyuyoruz dedim. Doğru mu Abdullah Bey?
Tabii tabii. Yoksa evin içi boyamıyoruz. Burası dışarısı.
Eşleriniz kızar yoksa dedim. Bana kızarlar dedim. Abiler örnek oldun diye ben dışarı olduğu için yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum ama.
Yanlış anlamayın da.
Evet. Pek güzel oldu arkadaşlar. Pek güzel oldu.
Kıymetli kardeşlerim, bir teras bloğu yapayım dedim. Gördünüz, yerleri boyadım. Canım arkadaşlarım, canım takipçilerim. Fayans boyanır mı? Ben boyadım arkadaşlar. Gördünüz, fayanslarım çok kötü bir durumdaydı. Boyayı elime aldım, duvar boyasıyla boyadım. Şimdiki hallik güzel arkadaşlarım. Bugün de düzenlemesini yaptım. Halımın örtüsünü makineye attım, bir güzelce yıkadım. Koltuk buradaydı arkadaşlar. Halım bu koltuğun altında kalıyordu. Halımın örtüsü kirlendiği zaman koltuğu kaldırması bana zulümdü. Yine ne yaptım? Yine aynı modeli yaptım arkadaşlar. Onu ele dibe iteledim. Şunun ikisini, teklileri yan yana koydum. Teklinin yastığı neredeymiş? Bunun teki yok, Allah Allah. Hiçbir yerde de yok. Böyle ettim. Kıymetli takipçilerim, canım kardeşlerim, bacılarım. Güzel olmuş mu? Perdelerini zaten bayramda yıkamıştım arkadaşlar. Çamaşırlığı da maalesef gizleyecek bir yerim yok. Oraya koydum. Dışarılarda düzenledim bacılarım. Henüz daha fide falan ekmedim. Şuraya 2, 4 küçüğüne 5 saksı çiçek diktim arkadaşlar. Öyle işte. Halımın örtüsü de çok güzel oldu. Yerleri de güzel oldu. Şimdiki hallik kavlamazsa güzel oldu. Şu halıyı dün kaldırmıştım arkadaşlar. Oğlum sana anne yeni bir çim halı alalım dedi. Ben de bu halıyı istemiyorum arkadaşlar. Süpürge üstünde ne düşerse süpürge çekemiyor arkadaşlar. Tüy, kıl, ip ne olursa onu vermiyor. Kırçıllı olduğu için arkadaşlar.
Dün gitseydik alacaktık ama dün gidemedik, yorulduk. Ben de bugün geri serdim. Altı rezil bir şekilde. Plastikten üretiliyor herhalde. Plastik zaten de. 10 seneyi doldurdu arkadaşlar. Çürümüş artık iyice. Görünüş olarak çok güzel de. Bu 10 sene olmuş arkadaşlar. Yine halı alınana kadar serdim arkadaşlar. Oraya da şu pufumun şeyi eşi arkadaşlar. Onu da o köşeye koydum. Burayı da böyle düzenledim arkadaşlar. Kedimin mama kabı. Çiçeklerim de böyle arkadaşlar. Öyle canlarım. Ben bu aralar şeye sardım arkadaşlar. Menekşeye. Bilmiyorum şitillenecek mi, şitillenmeyecek mi. YouTube'da bir arkadaştan duyduydum. Aloe vera ile fidalarsanız tutar demişti ama maalesef bunları öyle yaptım. Tutmadı arkadaşlar. Şunu da yine fide getirdim. Şu çiçeğim de burayı pek sevmedi galiba. Şuradan patlıyor ama içeriği daha çok seviyor bu çiçek bence. Şunu da Konya Etli Ekmek diye bir şey var. Lokanta var. Oradan istemiştim. Çok güzel bir çiçek. Hani yurt dışında böyle şeylerin üstünde olur ya. Göllerin, ona benziyor. Ecik tuttu gibi. Evimin üstüne de tavan boyası yaparken böyle sıçramış arkadaşlar. Çıkartamadım boyayı. Çıkmıyor. İşte burayı da böyle aldım. Bu da nanırlarımın boncukları. Aşağıdan gidip gidip alıyorum arkadaşlar. Daha onun da çekimini yapmadım. Bu neymiş böyle? Öyle arkadaşlar. Burayı da böyle düzenledim. Şuraya şeyleri yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunu benim kızım kendisi yaptı. İki tane pano daha var. Onları oraya taktırayım diyorum. Nasıl olur sizce? Güzel olur. Şöyle otururken bakması çok güzel oluyor değil mi arkadaşlar? Bu kapıların şeylerini de mavi boyaya boyadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok temiz bir görüntü oldu bence. Orada boru bir ayrı renk görüküyordu. Fayans ayrı bir renk görüküyordu. Hiç hoş bir görüntüsü yoktu. Şimdi süpürgelikle boru da aynı renk oldu. Şu anda sıkıntı yok arkadaşlar. Bilmiyorum ama sizler Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bilmiyorum. Masamda böyle burada arkadaşlar. Burada kahvemi, çayımı içiyorum. Dışarıyı izleyerek. Biraz daha yaz gelsin, kahvaltıyı burada yaparız arkadaşlar. Dışarıyı izleyerek. Öyle işte arkadaşlar. Böyle oldu. Yaptım düzenlememi. Kabağımız orada asılı. Mikrodalgamız üstünde üzümlerim var arkadaşlar. Kızım onu atmak istiyor ama ben çok emek verdim ona. Hoş bir görüntü. Kızım sade evi seviyor. Ben de böyle takıp takıştırıyorum işte. Şunu da Alanya'dan almıştık arkadaşlar. Şu gemiyi de oğlum yine tatile gittiğinde Alanya'dan getirmişti. Böyle işte arkadaşlarım, canlarım. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Beni izlerken boş geçmeyin arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videolar bir emekle yapılıyor. Çok zorluklarla çekiliyor. Beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Benim kanalımda kalın.